Merhaba arkadaşlar, smart kamera. Bu duya takılıp çalışan kameralardan. Şöyle bir kutusu var. Burada özelliklerini belirtmiş. Hareket sensörü, gece görüşü HD, Wi-Fi bağlantısı, SIM kart özelliklerini göstermiş. Program üstünden telefondan izleyebilirsiniz çektiği görüntüleri. Ürünü de göstereceğim biraz sonra. Ürünümüz bu. Blue Inter yazıyor üstünde. 360 derece sağa sola arkaya her tarafa dönüyor. Şöyle bir uzatma kablosuyla duyu yapıldı. O duya yerleştirdik.
Üstüne atıyor ha.
Bayramı tersten gösteriyor. Bayram seni niye ters gösterdi bu?
More.
Saygılar. Kolay gelsin. Teşekkür ederiz.
Oo, ışıklar da yanıyor. Selektör yapabiliyor mu? Tam ekran mı yapıyor?
Buradan takip ediyorsun, ayarlıyorsun oğlum.
Hı. Şuradan more diyorum.
Niye aşağı yukarı dönüyor bu sabit şöyle yan dönmüyor görüntü açısından?
Ya bu 360 ya, buradan çevirebiliyorum.
Sen mi çevirdin?
Light control 10 diyorum mesela.
Işık kontrol. Işık şeyini derecesini ayarlayabiliyor mu? Tek ışık yanıyor sadece.
Ters gösteriyor Kamil, niye?
Ön arkaya sağa sola.
Niye ters gösteriyor?
Bu normalde şey, o yüzden ters durması lazım ya duya takınca tavana.
Şöyle ya. Buraya takıyorum.
Ha, yukarıda.
Ha, normalde böyle durması lazım.
Mesela şöyle.
He.
Şimdi düz gösterir mesela. Kaç x yakınlaş? 7x mi? Oo, 10x bayağı yakınlaştırıyor.
Dudak okuma da var ha.
Dudak okumada mı var? O nasıl oluyor?
Ha, şöyle dudak.
Hareket sensörü var herhalde değil mi Kamil?
Arkasına kırmızı işaret veriyor mu?
Merhaba. Selam.
Karşılıklı konuşma.
İşte onu bilmiyorum.
İyi, orada adam oldu mu konuşursun ha. Ahırdaki birine ses edecek.
Ahırdaki bir.
Bunlar şu möğler o zaman ineklere.
Karşılıklı möğleşirler.
Ya iyi bir şey aslında ben.
Sağa sola çevirsene bir Kamil. 360 derece dönüyor değil mi?
Kaç para bu şimdi?
500-600 arası.
Tanesi.
Hı hı.
500-600 lira. İyi bir şey değil.
Ha Bayram nereye gittin? İnternet gitti.
Bayramdan mı bağlıydı?
<laughs> Merhaba. Night kontrol. Otomatik diyelim ya.
Otomatik olunca şeyi karanlık olunca yanıyor herhalde, gece sensörüyle. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.